yirmi sekiz Şubat iki bin on bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazimağusa surlarının üstünden çekiyorum. Mükemmel bir tabloya şahit oluyorum. Gazimağusa'nın hemen iskele tarafına baktığımızda bir gökkuşağının etrafı sardığına şahit oluyoruz. Yüce Rabbim böyle bir manzarayı göstermek nasip ve müyesser kıldığı için ne kadar şükretsek azdır. Beşparmak Dağları'nın hemen altında yer alan İskele ilçesi buradan gözlemlemek mümkün. Beşparmak Dağları bir uçtan bir uca yüz yetmiş yedi bin metre, yani yüz yetmiş yedi kilometre. Karşı dağların ardında da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin başkenti olan Lefkoşa yer almaktadır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin en büyük camisi Osman Fazıl Polat Paşa Camii çok rahat buradan gözlemlenebiliyor. Ve minarelerinin arasında hem Türkiye Cumhuriyeti bayrağını ve hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını rahatça, özgürce dalgalandığını gözlemleyebiliyorum. Bulutlu bir hava hakim. Surun üstünden çok rahat sur içindeki eski binaları gözlemlemek mümkün. Burada Venedikliler, Lüzinyalılar, Osmanlılar ve İngilizler hüküm sürmüşler. Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in doğumundan bin yıl sonra bin beş yüz yetmiş bir yılında merhum Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Sarı Selim Kıbrıs'ı fethetmiştir. Hemen Palm Beach tarafını da gözlemlemek mümkün. Surların altında yer alan eski bir top sahasını da gözlemleyebiliyoruz.
Hala gökkuşağını görebiliyoruz. Her zaman diyorum, Kıbrıs anlatılmaz, yaşanır. Gelip, görüp, gezip karar vermek lazım. Evet, güneş de bulutların ardında şu anda onlara galip gelmek için yarışıyor. Ey insan! Güneş hiçbir zaman bulutlara yenilmemiştir. Daima bulutlara galip gelmiştir ve galip gelecektir. Ve şu anda güneş çıkmak üzere. Kara bulutların ardından sıyrılıp Magosa'nın üzerine ışıklarını yaymak üzere. Ben de yine bu muhteşem manzarayı kayıt altına alıyorum. Tarihe bir nevi şahitlik ediyoruz. Hristiyanlar o kadar dinlerine bağlı ki şu gördüğünüz su içinde üç yüz altmış beş tane kilise mevcut. Yer yer sağ tarafta bir kilise, sol tarafta yine bir kilise ve Lala Mustafa Paşa Camii'nin sağında bir kilise mevcut. bin beş yüz yetmiş bir yılında Kıbrıs'ın fethedilmesinden sonra zaman zaman insanlar gelip Kıbrıs'a hayranlıklarını dile getirmişler ve şöyle demişlerdir. Kıbrıs, güzellik tanrıcası Afrodit'in memleketi. Her gelen Kıbrıs'a aşık oluyor. Ama bu aşk bir türlü mutlulukla bitmiyor. Rabbim özgürce Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağını ve Türkiye Cumhuriyeti bayrağını dalgalandırmayı nasip ve müyesser kılsın. Amin diyorum ve amin demeye Rabbim cümlemizi ve cümle inananları dahil etsin.
Lala Mustafa Paşa Camii bin üç yüz iki yılında eskiden bir katedralken cami olarak hizmete açılmıştır. Söylentiye göre bu eser Lefkoşa Selimiye Camii yine böyle bir katedralden camiye çevrilmiş. Onun hocası orayı inşa ederken talebesiyle aralarında çıkan bir meseleden tartışma çıkıyor. Talebesi gelip şu anda cami olarak hizmetine devam eden Lala Mustafa Paşa Camii'nin bulunduğu yere bu muhteşem gotik sanatıyla bezenmiş eseri yaptırıyor. Ve hala o ihtişamından hiçbir şey eksilmemiş. Söylediğim gibi kara bulutlara güneş hakim olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Magosa ilçesine ışıklarını dağıtıyor. Never ending sunshine. Hiçbir zaman bitmeyen bir güneşin memleketi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. yirmi sekiz Şubat iki bin on bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Magosa ilçesi, çeken Doktor Erdoğan Köycü.